İnternette herkesin birbirine dava açması bir tehdit unsuru arkadaşlar. Dava açacağım diyenlerin yüzde doksan beşi de dava açmaz. Küçük bir kısmı dava açar. Birkaç kez davaya muhatap oldum. Küfür ediyorlar. Ben küfür edince dava açmaya kalkıyorlar vesaire. İnternet üzerinden küfürleştiğinizde arkadaşlar, hani direkt D M'e gitmedikten sonra böyle yorum kısmında küfürleştiğinizde bir sonuca varamaz. Yani bilir kişi der ki hani ekran görüntüsü almak, ekran görüntüsü kanıt yerine geçmez arkadaşlar ya da başka şeyler. Direkt böyle S M S'le gelen tehdit ya da küfürleri işleme alıyorlar. Bilir kişi diyor ki bu tam tespit edilecek bir şey değil der yani. İnternette birbirine küfür eden çok insan var. Herkes birbirine küfür ediyor. Ondan sonra dava açacağım deyince pişman oluyor. Kuzenim yazmış diyor. Özür diliyor. Yanlışlıkla oldu. Yapma lütfen. Karşı tarafta yalvartmaya devam ediyor. Herkes birbirine internette dava açıyor. Halbuki hayatında belki gerçek avukat görmemişlerdir dizi filmler dışında. Böyle insanlar aslında işe yarayan bir şey. Dava açacağım deyince karşı taraf küfrü sonlandırıyor. Bir Twitter'da bir tane takla görüşümü belirttim. Senin evine geleceğim, seni öldüreceğim, vuracağım vesaire, sana dava açacağım dediğimde hesabı sildi kaçtı. Öyle insanlar çoktur arkadaşlar. Yani sosyal medya yalan dolan insanların doluştuğu bir yer olarak görüyorum ben sosyal medyayı. Görüşürüz, hoşça kalın.